Hocam gerçekten çok güzel açılımlar yaptı. Ben de bir ara bir gözümü kapattığımda hocam, evreni çok güzel anlattı, doğumu, yaratılış anı, dünyanın oluşumu ve her seferinde bir kitaptan kitap sözünü çok vurguladı. Ben gözümü kapattığımda müthiş bir Kur'an-ı Kerim'in açılımını gördüm hocam. O kitabın Kur'an-ı Kerim olduğunu bana gösterdiler. Beşinci boyut bana o bilgiyi sundu.
Hı, Allah'a şükür.
Ama Kur'an-ı Kerim normal bir kitap olarak görmedim hocam açıkçası. Kur'an'ın her harfinin bir nasıl diyeyim, yaşam, yaşantı olarak, yani elif harfi bir nasıl bunu kelimeyle nasıl anlatabilirim? Yani dünyadan daha ötesi, bütün evren olarak elif harfi bir yere düştü, orada canlılık, B harfi bir yere düştü, orada bir hayat. Yani bütün kelimeler bize nasıl yaşam, yaşayacağımızı okursak, ama buradaki okumanın normal okuma değil hocam. Mesela şu andaki sizdeki farklı okumanın çeşidini bize sunuyor. Yani gördüğün şey değil aslında okuduğun şey. Çok belki anlatamıyorum, çok da heyecanlandım şu anda gördüğüm şey karşısında.
Çok güzel ifade ettiniz. Bu konuyu ifade etmek zaten zordu. Yeniden anlatın Sayın Hocam. Hiç acelemiz yok. Ve muazzam anlattınız. Lütfen devam ediniz.
Yani kainatın oluşumu ve bize bir kitapta sunuluşunu ve bu kitaptan bir açılımla bize dağılışını Remziye Hanım'ın anlatımlarından e, bana bir açılım geldi hocam. E, bu kitabın Kur'an-ı Kerim olduğunu, e, Kur'an-ı Kerim'in bütün harflerinin bir yaşam biçimi şekli olduğunu, bir e, e, oluşumla e, bize e, geldiğini, e, sadece görmekle, normal okumakla e, Kur'an-ı Kerim'i anlayamayacağımızı, hayatı anlayamayacağımızı, beşinci boyutu anlayamayacağımızı, farklı bakış açılarla e, bize sunulduğunu, eğer ki bu bakış açısını ve bu okuma duygusunu geliştiren bütün insanlarda bunun farklı bir şekilde bize gösterildiğini e, bana e, bu bilgiler geldi. Mesela sizin şu anki yaptığınız İlyada Destanı'nı normal bir şekilde okumadan bunu o kadar farklı bir yerlere, farklı açılımlarla şu an bize anlatıyorsunuz ve biz bu açılımları yaşıyoruz ki işte Kur'an-ı Kerim'in okunması da Aynı bu şekil. E, biz okumasını eğer farklı boyutlarla görmesini becerebilirsek zaten bunu başarmışız demektir. Bütün harfler böyle canlandı benim gördüğüm. E, bütün kelimeler, harfler böyle havada bembeyaz nur gibiydiler ve her biri bir yere konuyordu. Her biri bir yere konuyordu. Ve konduğu yerde müthiş bir açılımlar, nurlar, e, hani insanlık, e, doğuş, e, tabiat, e, oluşum. Yani bunlar bir anda öyle pat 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 öyle bir açıldı ki gözüktü gözüme bir anda benim. E, yani şu duyguyu size aktarabilmekte çok zorlanıyorum açıkçası.
Ve Allah razı olsun çok güzel ifade ettiniz. Kur'an-ı Kerim'in ilk cümlesi, ilk ayeti oku, ikra. O zaman Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, okuma bilmiyordu.
Evet.
Demek ki oku demek alfabe bil demek değilmiş. Oku demek anlamak demekmiş. Oku demek gör demek. Oku demek farkına var demek. Bil demek. İşte bugüne kadar Allah'ını seversiniz iki bin sekiz yüz yıldır okuma yazma bilenler, alfabeyi bilenler İlyada destanını okudular da ne oldu? Hiçbir şey anlamamışlar. İşte biz bakın bugün okuduk ama bizim okumamız, valla biz şu anda bir harfini bile okumadık İlyada destanı. Yani şu anda size göstermedik. Yani ne kitap kapağını gösterdik ne de kitaptan bir cümle. Hiç okumadığımız halde bildik, anladık, farkına vardık, ötesine geçtik. İşte İlyada destanı baktık ki Kur'an-ı Kerim'in bir açılımı. Kur'an-ı Kerim'i daha iyi anlamak için bir açılım. E burada biz şimdi neleri gördük? Kadın ve erkek birleşiminden çocuk doğar. Hayvanların dişi ve erkeklerin birleşiminden yavruları doğar. Toprağın tohumla buluşmasından filiz, fidan, ağaç doğar, bitki doğar. Devletlerin birbiriyle etkileşimlerinden kültürler doğar, fikirler doğar. E, fabrikalarda yeni ürünler ortaya çıkarılıyor. İnşaat işçileri, ustaları, teknikerleri, teknisyenleri, mühendisleri inşaatlar üretiyorlar. Öte taraftan otomobiller üretiliyor. Her şeyin yapıldığını gördük. İşte üretim demekmiş İlyada. Ve söylemek istediğiniz başka değerli fikirleriniz varsa lütfen ekleyiniz.
Evet. Hocam ben e, sizin gibi okumasını farklı yönden e, geliştiren e, güzel insanların daha birçok konuyu bu şekil insanlığa sunacaklarını da şu an hissiyat olarak bana geldi. Yani birçok edebiyat üzerinde veya başka alanda yazılmış, çizilmiş birçok olayların e, günümüze kadar farklı bir şekilde öğrendiğimiz şeylerin artık bundan sonra da bize farklı şekilde sunacak insanların olacağını ve bunların büyük bir bölümünde sizin olacağınızı bana bu hissiyat olarak da bu da geldi hocam inşallah.
Hepimiz inşallah aynı derecede herkese bu bilgileri fark ettirelim, açılımlar sağlayalım. Hani bir bardak suyun içinde ya da bir okyanustaki suyun damlalarına baktığımızda hiçbir damla, hiçbir molekül bir diğerine göre üstün ya da altın değil, birinin üstü ya da astı değil, birinin üstünde ya da altında değil, bir hiyerarşi sistem yoksa bizim bu sistemde de hiçbir böyle bir üst, alt, aziz Allah, Muhammed Resulullah yapısı yok. Hepimiz üzerimize düşeni yapıyoruz ve şu anda gördüğünüz valla bugünkü açılım sizinle gerçekleşti. Eğer siz bugün Serap Hanım bunu sormasaydı ve siz arkadaşlarımız bunu anlatmasaydınız ben hala İlyada'yı daha küçük çapta düşünecektim. İnsan, hayvan, tohum, devlet, fikir bu kadar da düşünecektim. Fakat bugün beraber bunu geliştirdik. Allah sizden razı olsun. Ve gözünüzü açınız Sayın Hocam.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
E, isterseniz Emine Hanım sorunuzu şöyle biraz bekletin. Neden bekletin?